Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, gökkuşağını balımla tanıştırıyorum arkadaşlar. İnşallah balım kaçmaz. Evet. Balım bak, bu gökkuşağı. Balım, bakar mısın bana? Balım. Balım, bakacak mısın artık? Heh, bak bu gökkuşağı. Arkadaşlar vallahi dokunmuyorum. Balım kendisi. Balım bak, kızacağım artık. Bak tanış. Bak ne kadar tatlısını. Allah'ım ya Rabbim. Oy balım. Bakacağım mı bakmayacağım mı artık? Balım. Orada dur. Tamam şimdi e, kucağıma alayım seni gökkuşağı. Evet arkadaşlar, sizce hangisi daha tatlı? Ya, yanıma gelir misin? Heh, evet arkadaşlar, sizce hangisi daha tatlı? Bence ikisi de daha tatlı ya. Baksanıza ne kadar tatlılar ve şirinler. Hadi öpüyorum sizi.